Yayınına daha hoş geldiniz. Şu an Frontline oyun modu oynuyoruz. 32-32. Frontline oyun modu nedir? Call of Duty, pardon, Battlefield'larda olduğu gibi daha önceden sektörler var. Mesela biz C1'i alırsak rakibi haritada göstereceğim kademede bir kademe geri ittiriyoruz. Onlar alırsa onlar bizi bir kademe geri ittiriyor gibi düşünebiliriz. Kademe kademe takımların bölge alıp birbirine ittirdi ve oyunu kazanmaya çalıştıkları bir oyun modu. Assault Class'la başladık. Oyunun gidişatına göre silahımız ve klasımız değişebilir. İçeride birileri var. Abi bırakın beni. Geç pistole. Vay arkadaş, çok içlerine kadar girmişiz adamların. <clears throat> Seni bırakmayık dediler. Ne yapıyorsun? Güzel. Eline sağlık. Galiba burası benim biraz önce öldüğüm yer. Değil. O bina değil. Anlık olarak girişini benzettim. Şimdi burada C2'ye bizim gitmemiz lazım. C2'ye giderken de sağımıza solumuza dikkat edeceğiz. İkimiz de birbirimizi vuramadık. Bir süre için. Daha kötünün iyisi nişan alanımız kazandı diyelim. Şimdi burada birçok yerde olabilirler. Bu scope da çok uygun değil girdiğim yer için ama bakalım. Alamıyor muyuz şu an C2'yi? Alıyoruz. Aldık. Güzel, bak onları şu an D1'e ittirdik. Fakat biz onları ittirirken anlık birkaç kişi sızma girişiminde bulunabilir olduğumuz pozisyonlara. Hani bazen şöyle oluyor, adamları ittirdik diyorsun, üstlerine gidiyorsun derken yandan birkaç kişi flank atmış. Sıkıntı oluşturabiliyorlar.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Öyle ölmüşlüğüm var. Epey bir. Buraya tek gelen biziz herhalde şu an. Bizimkinler C1 ile uğraşırken. Umarım yasak bölgede kalmam. Buraya kadar geldim. Çünkü bizim takım kaybederse... Hoş olmadı. Konuştuğumuz şeyi yaşadık. Şimdi koş bakalım geri. Topukla. <laughs> Pistolle koşalım. Belki daha hızlı olur. Neyse. Ucundan yetiştik. Kalk bakalım. Kalk. C1'i alabiliyorsak alalım tekrardan. Pardon. C2'ymiş burası. C1'i kaptırmışız apartmanları. Öyleydin keşke. Bir silah değişikliğine gidebiliriz ufak. Çevremizde bizim medik yok. Bakalım. Ya aslında DMR da oynayabilirim ama emin değilim ya. Dur bakalım. Vektörü hiç kasmamışım. Aslında kayıt için uygun mu vektör kasmak bilmiyorum. Halihazırda loadout'unu daha çok kastım silahlarla oynamak iyi olabilir. Bizim adam burada ölmüş. Şurada birisi var. Güzel. Öldüğüne sevindim kardeşim. Şurada hemen bir reload daha atalım. Ölmedi. İlginç. Vurun. Vurun şuna. Beni kaldırır mısınız lütfen? Çok teşekkürler kaldırıyorsanız. Sözüm geri. <laughs> Ama yanıma kadar geldin. Keşke kaldırsaydın ya. Aha. Anlayamadım bir an. Düşman mı değil mi diye. Ben bu silahla buraya çok uygun değilim şu an ya. Şuraya atlasam ölür müyüm acaba? Ölmedik. Bandajı tamamlayıp hemen ufak bir mayın koyalım arkamıza. Acaba buralarda hangi binalardalar?
Aldık mı? Şimdi C2'yi alacağız. Bizim adam yakında öldü herhalde. Teşekkürler reload yaptığın için. Ah. Adamın spreyine çıktık. Çok acemice bir hareketti. İçeride. İçeride biraderim. Biraderim içeride. Bir bomban varsa yapıştırsan keşke. Beni aldı. Bana çıkacaklar şimdi. <laughs> Al işte. <laughs> Teşekkür ederim. İyi denemeydi. Ya kepe oynamamız lazım. En iyisi ben gideyim. Yolda bir şeyler dikkatimi çekip gene beni çatışmanın içine sürüklemezse diyecektim ki çekti. Bak mesela burada bizim takımın mayınları var ama rakip oyuncu da burada. Ama ilginç denk gelişler bunlar. Kalabalık oynuyorlar bir de. Onun avantajı var adamlarda. Don't die diyorsun da gülüm. Şimdi sen beni almaya gelirsen vurulacaksın orada. Hayır, hayır. Kanka kaldırır mısın, arkandayım. <laughs> Teşekkürler. Muhtemelen don't die diyen adamın mı yanına düştük? Yok. Başkası. İpe de tutunamadım düşerken. Abi bir yerden ses geliyor ama bazen nereden geliyor anlayamıyorum. Bizde yok mu böyle vatansever delikanlılar? Bu birinci kattaki C1'in içinde birinci kattaki adamları indirecek. Bu arada birisi mayınıma çarptı. Bizim üst kattaki çatıdaki adamlarda doğmak istemiyorum da yani bizim squad'da full Recon squad gibi takılıyor geneli. Neredelerdi? Şurada mı? Abi. Çok güzel be. İşte aradığımız kan. Ya ben kanamadan öldüm ama. Medik, medik. Harikasın sen. Yakışıklı. İşte, işte, işte. Aradığımız bu aksiyon bu ya. Eyvah. Eyvah. Neyse orada ufak bir hasar attık rakibe ya. O bile güzeldi. Şu an smoke'un içinden nereye gidiyorsun? Peygamber aşkına.
Adamlarla kapışmaktan bölgeye oynayamadık. Alabiliyor muyuz bu adamı? Yok, alamıyoruz. Arkamızdaymış. Evet. Unlucky timing. Nerede doğabilirim? Bizim adamlar burada. Burası nereye bakıyor? Neyse, en azından C1 bataklığından bir miktar kurtulduk diyebilirim. Çünkü girdik çıkamadık. Objektife de oynatmadılar. Benim de fokusum full oradaydı. Hoş olmadı. Ama şimdi koşabiliyorsam koşayım, biraz açıktan gidiyorum. Hah, şöyle. Ne vardı orada? Bizim mayınmış, tamam. Bu kepe mi gelmiş? Evet, kepe gelmiş. Flashbang'le adam öldü. İnanılmaz. El bombası attın ama sen de öldün biraz. Nasıl, güzel mi? Artık alalım şurayı ya, hadi. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ateş ettiği yere bak adam. Kardeşim bize bir gün yüzü yok mu? Yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bizim sniperlar ne yapıyor çatıdaki? Gözünü sevdiklerim ya. Ondan ben vurayım kuzum. Vuramadım. Var mı başka yerde? Sniperları, bir şeyleri. Hazır almışken sıkalım her yere. Ya bak şurada da bizim adamlar varmış. Yeni mi geldi bunlar buraya? <laughs> Güzel düştü.
Bakalım. Uç kısımda iyi bir pozisyon bulabilecek miyiz? Aha. Var mı başka? Şu ağacın arkasında. O ağaç kırıldı. Çoklu hedeflerde bazen güzel vurdu bizim adam. Hareketli hedefi. Bazen dikkatim dağılıyor. İsabetli atış yapamıyorum. Mübarek. 2-3 tane kaldırıyorum senin Eko. Şuralarda hala rakipten birisi var mı? Yok galiba. Güzel. Güzel. Arkadaşın da vardı orada. İşaretleyeyim de bizim takımı. Önüme ne güzel atıldı o smoke. Bazen düşmanın yapamadığını takım arkadaşlarımız yapıyor. Bunlar almış gene C2. Bizim şu vinçteki adamlar ne yapıyor? Uyanın uyanın. Biraz sıkıntılı pozisyondayım. Kafamıza vuracaklar şimdi buradan. Aha, bizim adammış. Alamadık mı hala C2? Tamam. Burayı gördüler. C2'ye bizzat ben gidiyorum. Pistolle ne yapabilirsek yapacağız. Çok mu kalabalıklar acaba burada? Al işte. Nasıl çıkacağız biz buradan? Mübarek. Ve İspan'dan sana tavsiye. Kaç. Bu işin sonu iyi değil. <laughs> Hadi. Vallahi ucundan çıktık.
Binalarda birisi var mı üstte? Yok. Henüz o kadar hızlı yerleşememişler. Kim bu? Düşman mı bu? Galiba. Bu kırmızı zımbırtının üstünde. Okey, dikkatsizliğimize geldi. Sniper bırakabilirim galiba artık diye düşünmekteyim. Loadout'ta başka neler vardı? RPG vesaire. Fragmentation. Infantry. Güzel. Şimdi bu oyun biraz detaylı bir oyun. Mesela RPG deyip geçme. RPG'lerin de farklı farklı başlıkları var. Aynı Squad oyununda olduğu gibi. Orada nasıl tanklar için, piyade için ayrı roket podlar atıyorsak burada da aynı şey geçerli.
Mate.
Alıyorum seni reis. Multi kill alamadık maalesef. Bizim adam da beni kaldırdı. Çok teşekkür ederim. Harikasınız. Hayır! İntihar drone'u çarptı. Talihsiz bir ana denk geldi. <laughs> A1'de doğdum. Doğamadım. There's no room to spawn. Nerede doğacağız? A2'de mi? Bizim adamda doğalım. Arkadan bir yerden lurkleyebiliyor muyuz bunlara? Yok. Ne oluyor? Fabrikanın içinden geçeceğiz. Buradakiler bizden değil mi? Okey. Sanki biz adamları böyle bir iyi pushladık gibi olmuştu bir ara. Sonra her şey tersine döndü. Şöyle piyadeleri toplu görebileceğim bir yere sallamak istiyorum roketi. Eyvah! Silah değiş. Hızlı şarjör, hızlı şarjör, hızlı şarjör.
İyi. Keyifli bir seri yakaladık. Aa, burada da varlarmış. Ya ben yani şımardım biraz. Şımardım. Daha düzgün oynayabilirdim orayı. Rahat battı. Ver bana tandemi. Tandem diyorum gerçi de buna fragmentation mı? Güzel. Tak bir daha reis. Madem şarjör değişelim. Hazır müsaitiz. 31'e 12. Fena değil.
Блин, почему?
Hadi kalk. Güzel. Bir G3'lü kardeş ısrarla ateş etti o açıdan. Oraya dikkat etmek lazım. Ne oldu? Bitti mi? Kaybettik değil mi? Evet. İyi deneme abi. Yapacak bir şey yok. Yapımda ve yayında emeği geçenlerin ellerine sağlık. Kendi adıma keyifli oyundu. Celal Usta olarak geleneği bozmamışız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kendinize çok iyi davranın. Bir dahaki videoda görüşmek